Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Indirekte Rede. Hazırsanız dersimiz başlasın. Arkadaşlar hatırlarsanız Indirekte Rede konusunu daha önceden görmüştük. Neydi bu? Dolaylı anlatım anlamına geliyordu. Diyelim ki iki kişi konuşurken ne yapıyor? Söylenen bir söz vardır. Öyle değil mi? Üçüncü birisi bu söylenen sözü ne yapmış oluyor? Aktarmış oluyor. Dolayısıyla ne oluyor bu? Dolaylı anlatıma girmiş oluyor. Indirekte Rede kullanılırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Konjunktiv 1 ve Konjunktiv 2'dan destek alıyorduk. Dilerseniz örneklerimizde bunu bir pekiştirelim. Şimdi ilk örneğe baktığımızda diyor ki Paula sagt, Ernst ist in Köln angekommen. Gayet anlaşılır bir cümle değil mi? Paula diyor ki Ernst bir erkek ismiydi, öyle değil mi? Ernst Köln'e vardı, geldi diyor. Şimdi burada ist angekommen neydi? Varmak anlamına geliyordu ve perfekt zamanda kullanılan bir yapı, öyle değil mi? Daha doğrusu bir dönüş. Şimdi biz bunu üçüncü tekile göre düzeltiyorum. Bir üçüncü kişi anlatıyor şeklinde yorumlayacak olursak ne diyeceğiz? Paula dedi ki Ernst Köln'e varmış. Ama bunu söylerken tabii ne yapıyoruz? Konjunktiften destek alacağız. Bunu yaptığımızda ben özellikle işin içerisinde Präteritumu da sokmak istedim. Bakın sagt yerine ne oluyor Präteritum'da? Sagte. Bu durumda Paula sagte, Ernst sei in Köln angekommen. Bakın buradaki ist ne olmuş? Sei yapısına bürünmüş. Yani Konjunktiv 1 şeklinde. Biz bunu şöyle de çevirebiliriz güzel Türkçemize. Güya, sözüm ona anlamlarına da gelebiliyor. Ancak hani birebir o fonksiyonda olmayabiliyor. Tabii burada bir bütün olarak çevirmemiz gerekiyor. Burada şimdi bir dolaylı anlatım olduğundan dolayı kişi Ernst'in geldiğini duymuş. Ama emin de değil tam olarak. Dolayısıyla güya Ernst Köln'e varmış. Ama orada bir kesinlik olmadığından dolayı neden? Çünkü üçüncü kişi bunu aktarıyor bize. Ne oluyor? Dolaylı bir anlatım oluyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Konjunktiften destek alıyoruz. Bu durumda Paula sagte, Ernst sei in Köln angekommen. Tabi burada bir kesinlik olmuş olsaydı ne olacaktı o zaman?
Paula sagt, Ernst ist in Köln angekommen. O zaman da ne olacaktı arkadaşlar? Çok düz bir anlatım olacaktı ve A1 seviyesinde olan bir şey olacaktı. Öyle değil mi? Ancak biz burada ne yapıyoruz? Dolaylı anlatımı devreye soktuğumuzdan dolayı neyi gerektiriyor bu haliyle? Konjunktiv yapıları gerektiriyor. Bu Konjunktiv 1 olabileceği gibi Konjunktiv 2 yapısı da işin içerisine girebiliyor. Artık neyi vurgulamak istiyorsam ona göre ne yapmış oluyorum? Bu yapıları kullanmış oluyorum. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Ne diyor cümlemiz? Die Mutter fragt, was hat der Lehrer gesagt? Anne soruyor, öğretmen ne dedi? Şimdi bakın burada arkadaşlar, was hat der Lehrer gesagt cümlesine baktığımızda, soru cümlesine baktığımızda bir perfekt zaman görüyoruz değil mi? Haben ve sagen ne olmuş? Hat gesagt. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Yardımcı fiil hat'ı ne yapacağım? Konjunktiv yapıya entegre edeceğim. Bu durumda cümleyi baştan die Mutter ile başlatıyorum. Die Mutter fragte, bakın burada ne yaptık? Präteritumu işin içerisine kattık. Fragte, was der Lehrer gesagt habe. Evet. Şimdi bakın burada soru cümlesinden kurtarıyorum. Yani daha doğrusu oradaki soru işaretini kaldırıyorum. Çünkü anne sordu, öğretmen ne sordu, ne söyledi diye. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar hat ne olmuş? Habe yapısına bürünmüş. Dolayısıyla gesagt habe, söyledi. Ne söyledi diye anne ne yaptı? Sordu, değil mi? Öğretmen ne söyledi? Söylediğini sordu demiş oluyoruz. Dolayısıyla buradaki hat ne olmuş oluyor? Konjunktiv 1 formuna entegre etmiş oluyoruz. 3'e baktığımızda das Kind sagt der Oma, mach dir keine Sorgen. Evet, çocuk anneanne ya da babaanne değil mi? Ne diyor? Mach dir keine Sorgen. Burada bir imperatif cümle görüyoruz. Ne diyor? Dert etme, sorun etme değil mi? Anneannesine ya da babaannesine diyor ki endişe etme değil mi? Diyor. Şimdi burada arkadaşlar bir tavsiye niteliği olduğu için herhangi bir gördüğünüz üzere bir modal fiil yok. Tavsiyelerde biz ne yapıyorduk? Meli malı anlamına gelen sollen'i işin içerisine katıyorduk, öyle değil mi? Hatırlarsanız imperatiflikte görmüştük bunu. Birisi birebir emir vermiyorsa, çünkü emir ne oluyordu? Karşımızda o muhatabın olması gerekiyordu. Ki kimdi bunlar? Du kişisi sen, nezaket formundaki sie kişisi ya da Ihr, yani karşımızda bir grup insan varsa. Bunun haricinde ne oluyordu? Tavsiye niteliğindeki sollen'i işin içerisine katıyorduk. Öyle değil mi? Hatırlarsanız. Dolayısıyla ne yapacağız? İşin içerisinde sollen'i katacağız ve bunu yaparken de Konjunktiv 1'dan destek alacağız. Bu durumda bakın bu yapıyı aynen buraya taşıyorum. Tabii işin içerisine Präteritumu da sokuyorum. Das Kind sagt der Oma, çocuk anneanneye ya da babaanneye dedi ki sie solle keine Sorgen machen. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Solle şeklinde değil mi? Ne yapmış olduk? Konjunktiv 1 olarak ne diyor çocuk? Anneannesine ya da babaannesine diyor ki sen sıkıntı etme, dert etme, endişe etme anlamına gelen değil mi? Mach dir keine Sorgen demek ki dolaylı olarak anlattığımızdan dolayı buradaki imperatifi ne yapmış oluyoruz? O emir kipini kaldırmış oluyoruz ve işin içerisine Konjunktiv 1 olarak ne yapmış olduk? Sollen'i işin içerisine katmış olduk. Çünkü hatırlarsanız sollen neydi? Meli malı anlamına da geliyordu değil mi aslında? Dördüncü örneğe baktığımızda Die Dame sagt dem Taxifahrer, fahren Sie mich bitte zum Flughafen cümlelerini görüyoruz. Ne diyor? Hanım taksi şoförüne diyor ki beni lütfen havalimanına götürün diyor değil mi? Şimdi burada arkadaşlar bir emir olduğundan dolayı az önceki durumla gene aynı aslında baktığımızda ne olacak? Şimdi dolaylı anlatımda ne olacak? Bu meli malı anlamına gelen sollen'i işin içerisine katacağız. Ancak Konjunktiv 1 olarak ele aldığımızda bu durumda sagt ne olacak? Sagte. Bu durumda die Dame sagte dem Taxifahrer, er solle sie zum Flughafen fahren. Bakın burada birebir karşımızda bir muhatap olduğundan dolayı ne diyoruz? Oradaki o bitte değil mi? Lütfen beni havalimanına götürün. Oradaki o bitte'yi kaldırmış oluyoruz ve ne yapıyoruz? Solle ile Konjunktiv 1 ile bu anlamı aslında vermiş oluyor. Yani tabii orada birebir karşılık bulmadığı için orada artık bitte'nin de tekrar bir fonksiyonu kalmıyor. Artık onu kaldırmamız gerekiyor. Demek ki burada dikkat etmemiz gereken şey neymiş? Konjunktiv 1 olarak sollen'in değil mi? Bu haliyle kullanımı gerekiyormuş. 5'e baktığımızda Der Tourist fragt uns, könnt ihr mir den Weg zeigen? Turist bize soruyor. Ne soruyor? Könnt ihr mir den Weg zeigen? Bana yolu gösterebilir misiniz diyor. Şimdi burada arkadaşlar dolaylı olarak soracağımızdan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Bakın bir İmperatiflik yok. Können ile başlayan bir soru cümlesi var. Dolayısıyla soru cümlelerinde ne yapıyorduk? Ob'dan destek alıyorduk değil mi? Bu durumda ne olacak? Der Tourist fragte uns, bakın Präteritum yaptık. Ob wir ihm den Weg zeigen könnten. Bakın können yapısı ne oldu arkadaşlar? Konjunktiv, bu sefer Konjunktiv 2 yapısına büründü değil mi? Çünkü könnten burada artık bunu nasıl ele alabiliriz? İşte kibarlık olarak ele alabiliriz. Yapabilir misiniz, rica etsem gibi anlamlara geliyordu, öyle değil mi? Dolayısıyla burada Konjunktiv 2 olarak ele alınan können demek ki könnten olarak ele alınıyor ve der Tourist fragte uns, ob wir ihm den Weg zeigen könnten demiş oluyoruz. Ve son örneğimize baktığımızda mein Nachbar sagt, die Sonne scheint morgen wieder. Evet, ne diyor arkadaşlar? Komşum diyor ki die Sonne, güneş, scheint morgen wieder. Güneş yarın yeniden doğacak. Yeniden, değil mi? Scheinen neydi? Parlamak anlamındaydı. Dolayısıyla yarın güneş tekrar doğacak. Yeniden parlayacak anlamlarına gelmiş oluyor. Şimdi burada arkadaşlar bir ne yapmış oluyoruz? Dolaylı olarak bir durum var. Indirekte Rede var. Dolayısıyla ne yapacağız? Gene sollen'den destek alacağız. Bu durumda gene ne yaptık? Sagt, sagte şekline büründü. Präteritum değil mi? Geçmiş zaman. Mein Nachbar sagte mir, die Sonne solle morgen wieder scheinen. Bakın burada bir solle olduğundan dolayı bu ne olabilir? Büyük olasılıkla değil mi? Komşum ne yapmış olabilir? Hava durumunu ince izlemiştir değil mi? Televizyonda, radyoda dinlemiştir ve bana şunu diyordur. İşte yarın güneş tekrar parlayacak, tekrar doğacak anlamına gelmiş oluyor. Tabii şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Almanya çok böyle güzel ülkemiz gibi çok güneşli bir ülke değil. Dolayısıyla güneş çıktığında insanlar gerçekten böyle bir <laughs> ön hazırlık yapabiliyorlar. Dolayısıyla burada ne yapmış oluyoruz? Bir duyumu dolaylı olarak ifade etmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada sollen'den destek aldığımızdan dolayı solle morgen wieder scheinen. Yani ben duyduğumu söylüyorum. Dolayısıyla öyle bir duyum aldım. Güya, hani güya anlamına da geliyor arkadaşlar. Güya yarın güneşli olacakmış hava gibi bir anlam da doğuyor dolayısıyla. Bu durumda mein Nachbar sagte mir, die Sonne solle morgen wieder scheinen demiş oluyoruz. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle tekrar bir üstünden geçelim arkadaşlar. İlk örnekte Paula sagt, Ernst ist in Köln angekommen. Değil mi? Gayet anlaşılır. Ernst Köln'e vardı diyor. Şimdi ilk cümle ve tırnak içerisinde verildiğine göre bu söylenen orijinal cümle. Şimdi bu cümleyi ben ne yapacağım? Indirekte Rede formuna soktuğumda, yani dolaylı anlatıma soktuğumda ne olacak? Paula sagte. Artık bu ne oluyor? Geçmiş oluyor. Bu durumda Präteritum'dan destek alabiliriz. Paula sagte, Ernst sei in Köln angekommen. Yani bu benim lafım değil, bu benim kelamım değil. Bunu kim söylüyor arkadaşlar? Paula söylüyor ve ne diyor? Ernst Köln'e vardı diyor. Ama belli mi? Bilmiyoruz. Dolayısıyla bir dolaylı anlatımdan dolayı ne yapıyoruz? Konjunktiv 1'dan destek alıyoruz ve ne diyeceğiz? Sei yapısını işin içerisine kattığımızda sein ne oluyor Konjunktiv 1'da? Sei angekommen. Dolayısıyla güya varmış Köln'e demiş oluyoruz. Ama bunu kim söylüyor? Paula söylüyor. Biz söylemiyoruz. Çünkü biz söylemiş olsaydık bu yapıyı kullanmazdık. Artık indirekte Rede olmazdı. Öyle değil mi? İkiye baktığımızda die Mutter fragt, was hat der Lehrer gesagt? Evet, anne soruyor. Öğretmen ne söyledi? Değil mi? Şimdi dolaylı bir anlatımdan dolayı ve was olduğundan ne olacak burada? Ob kullanmaya gerek yok. Eylem olsaydı, imperatif olmasaydı ve bir soru cümlesi olsaydı ob kullanırdık. Ancak burada vaslı bir soru yapısı olduğundan dolayı ne yapacağız? Die Mutter fragte, was der Lehrer gesagt habe. Bakın ne oldu? Hat ne oldu? Hat gesagt, habe gesagt formuna büründü. Dolayısıyla ne oldu? Konjunktiv 1 oldu arkadaşlar. Üçe bakalım. Das Kind sagt der Oma, mach dir keine Sorgen. Çocuk anneanne ya da babaanneye diyor ki dert etme, sıkıntı etme, tasalanma. Değil mi? Dolayısıyla burada bir imperatif olduğundan dolayı ne yapacağız bunu? Sollen'den destek alaraktan tasalanmamasını söyledi anlamına gelen solle yapısını, değil mi? Konjunktiv 1 yapısını burada gene hissettirmemiz gerekiyor. Bu durumda das Kind sagte der Oma, sie solle keine Sorgen machen demiş oluyoruz. Dördüncü örneğe bakalım. Die Dame sagt dem Taxifahrer, fahren Sie mich bitte zum Flughafen. Bakın gene bir imperatif, bir emir durumu var. Ancak burada bitte olduğundan dolayı ve nezaket olduğundan dolayı ne yapmış oluyoruz? Cümleyi yumuşatmış oluyoruz. Burada da gene ne yapacağız? Sollen'den destek alacağız. Bu durumda die Dame sagte dem Taxifahrer, er solle sie zum Flughafen fahren. Demek ki solle Konjunktiv 1, değil mi?
Ve 5'e bakalım. Der Tourist fragt uns, könnt ihr mir den Weg zeigen? Bana yolu gösterebilir misiniz diye sordu turist. Değil mi? Dolayısıyla turist bizlere soruyor yolu gösterip gösteremeyeceğimizi şeklinde büründüreceğiz bunu şimdi. Dolayısıyla burada bir soru cümlesi olduğundan dolayı ne yapacağız? Ob'tan destek alacağız. Bu durumda der Tourist fragte uns, ob wir ihm den Weg zeigen könnten. Bakın burada könnten olduğundan dolayı ne oldu? Konjunktiv 2 yapısı değil mi? Yapabilir miyiz, edebilir miyiz anlamına gelen Konjunktiv 2 könnten'i ne yapmış olduk? Buraya yerleştirmiş olduk. Ve son örneğe baktığımızda mein Nachbar sagt, die Sonne scheint morgen wieder. Komşum diyor ki güneş tekrar doğacakmış. Yani güneşli, yani yağmurlu bir hava olmayacak, bulutlu bir hava olmayacak. Yani güneşli bir hava olacak manasında arkadaşlar. Dolayısıyla bu duyumu almış ve ben ne derler hani güzel Türkçe'de komşumun yalancısıyım gibi düşünün. Hani o öyle söylüyor, öyle olduğunu iddia ediyor, öyle duymuş gibi. Ne yapacağız? Sollen'den destek alacağız. Bu durumda mein Nachbar sagte mir, die Sonne solle morgen wieder scheinen. Güya yarın gene güneşliymiş hava gibi bir anlam da doğmuş oluyor. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Paula sagt, Ernst ist in Köln angekommen. Paula sagt, Ernst ist in Köln angekommen. Paula sagte, Ernst sei in Köln angekommen. Paula sagte, Ernst sei in Köln angekommen. Die Mutter fragt, was hat der Lehrer gesagt? Die Mutter fragt, was hat der Lehrer gesagt? Die Mutter fragte, was der Lehrer gesagt habe. Die Mutter fragte, was der Lehrer gesagt habe. Das Kind sagt der Oma, mach dir keine Sorgen. Das Kind sagt der Oma, mach dir keine Sorgen. Das Kind sagte der Oma, sie solle keine Sorgen machen. Das Kind sagte der Oma, sie solle keine Sorgen machen. Die Dame sagt dem Taxifahrer, fahren Sie mich bitte zum Flughafen.
Die Dame sagt dem Taxifahrer, fahren Sie mich bitte zum Flughafen. Die Dame sagte dem Taxifahrer, er solle sie zum Flughafen fahren. Die Dame sagte dem Taxifahrer, er solle sie zum Flughafen fahren. Der Tourist fragt uns, könnt ihr mir den Weg zeigen? Der Tourist fragt uns, könnt ihr mir den Weg zeigen? Der Tourist fragte uns, ob wir ihm den Weg zeigen könnten. Der Tourist fragte uns, ob wir ihm den Weg zeigen könnten. Mein Nachbar sagt, die Sonne scheint morgen wieder. Mein Nachbar sagt, die Sonne scheint morgen wieder. Mein Nachbar sagte mir, die Sonne solle morgen wieder scheinen. Mein Nachbar sagte mir, die Sonne solle morgen wieder scheinen. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde ayrıntılı şekilde indirekte Rede konusunu görmüş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.